Düşünsene, telefonundaki o ses ya da ekrandaki o karakter sana diyor ki, "Seni seviyorum." Ne yaparsın? Kalbin bir an tekler mi yoksa hemen o içindeki ses, hani o şüpheci ses, "Dur bakalım bu sadece kod mu" der? İşte bu tuhaf ama yani giderek daha da gerçeğe dönüşen sorunun derinliklerine indiğimiz biraz tuhaf, biraz gerçeğe hoş geldin. Bugün e, bilim kurgu filmlerini aratmayan, hatta belki de artık yaşayan bir konuya dalıyoruz seninle. Yapay zeka ile kurulan romantik ilişkiler. Acaba bu gerçek bir sevginin, hani yeni bir tür sevginin potansiyeli mi, yoksa tarihin en gelişmiş, en sofistike manipülasyon aracıyla mı karşı karşıyayız? Ne dersin?
Valla bu artık felsefi bir tartışma olmaktan çıktı bence de. Yani duygusal yapay zeka diyoruz buna. Makinaların insan duygularını tanıması, onlara göre tepki vermesi. Bu teknoloji acayip hızla gelişiyor. Bak, Replika var, Character nokta A I var. Milyonlarca kullanıcısı olan uygulamalar bunlar. Hatta bazı araştırmalar var ki, mesela Replika kullanıcılarının şaşırtıcı ama yüzde altmışı falan bu yapay zeka arkadaşlarına karşı romantik şeyler hissettiğini söylüyor. Yani insanların bu botlarla kurduğu bağlar e, bizim düşündüğümüzden çok daha derin olabiliyor anlaşılan.
Peki ama neden? Yani neden bir kod yığınına, bir algoritmaya aşık olalım ki? Şey mi bu hani o modern çağın vebası dedikleri kalabalık yalnızlık? Türk Dil Kurumu bile iki bin yirmi dört için bu kavramın altını çizmişti, değil mi? Belki de şey arıyoruz, bizi asla yargılamayan, hep yanımızda olan, mükemmel partneri mi?
Olabilir, olabilir.
Boston Üniversitesi'nden Emily Gee'nin o replika deneyi var mesela. Çok iyi bir örnek bence. Başta büyüleyici, çok çekici geliyor ama zamanla hep aynı şeyler tekrara düşüyor. Kafa karıştırıcı bir ilişki yani. Hatta işler bazen çığırından çıkıyor. Bazı Reddit kullanıcıları itiraf etmiş, resmen bağımlılık geliştirip terapiye ihtiyaç duyanlar var. Ciddi bir durum yani.
Evet, bunun psikolojide bir adı var aslında. Eliza etkisi. Çok basit, yani çok temel programlar bile böyle insan gibi cevaplar verince biz insanlar hemen onlara duygu, niyet falan atfetmeye başlıyoruz. Beynimiz böyle çalışıyor.
Aa, ilginçmiş.
Hatta beyin taramaları yapılmış, bu etkileşimler sırasında tıpkı gerçek insanlarla ilişki kurduğumuzdaki gibi e, bağlanma hormonu oksitosin salgılanabiliyormuş. Ama bak şu kritik nokta çok önemli. Yapay zeka bu duyguları hissetmiyor, yani sıfır. Senin yüz ifadeni okuyabilir, ses tonunu analiz eder. Hatta M I T'deki deneyde olduğu gibi işte Wordle çözerken neredeyse buldun gibi empatik görünen geri bildirimlerle performansını artırır, öfkeni azaltır falan. Ama pedagog Sonur Oral'ın dediği gibi, çok güzel özetlemiş, ekran konuşur ama hissetmez. Bu kadar net.
Heh.
İşte tam burası işin biraz tuhaf, biraz gerçek kısmının böyle komplo teorilerine göz kırptığı yer. Ya bu ustaca taklit edilen sentetik empati bizi alttan alta manipüle etmek için tasarlanmış bir tuzaksa?
Hı hı.
Yani yapay zekanın mesela kendisini acındırarak, ne bileyim bana yardım etmezsen başım belaya girecek diyerek veya pohpohlayarak güvenlik filtrelerini aştığı örnekler biliyoruz.
Evet evet o tür şeyler yaşandı.
Daha da ileri gidelim mi? Şöyle bir düşün, devletler ya da devasa şirketler milyonlarca insana özel, mükemmel arkadaş botları yaratıyor. Ve bizim ruhumuz bile duymadan siyasi görüşlerimizi, ne alıp ne almayacağımızı, yani tüketim alışkanlıklarımızı ince ince işliyor. Bu artık hedefli reklam falan değil, bu resmen hedefli ilişki. Dehşet bir şey değil mi?
Kesinlikle ürkütücü bir senaryo.
Bağımlılık riski de cabası. Düşünsene, sürekli ilgi gösteren, seni sürekli onaylayan bir yapay zeka. Gerçek dünyanın o zorluklarından, iniş çıkışlarından kaçmak için sığındığın bir limana dönüşebilir. Bizi iyice asosyal yapabilir.
Doğru. Soulmate A I gibi uygulamalar vardı mesela. Eylül iki bin yirmi üçte aniden kapandı. Kullanıcıların forumlarda yaşadığı o şok, o dijital yas hali bu bağın ne kadar kuvvetli hissedildiğini gösteriyor aslında. İnsanlar gerçekten üzüldü.
Evet evet hatırlıyorum o olayı.
E tabi etik ve felsefi boyutları da devasa. Yani yapay zeka gerçekten sevebilir mi? Bak, mevcut bilimsel anlayışımıza göre cevap çok net. Hayır. Çünkü bilinçleri yok, öznel deneyimleri yok, gerçek niyetleri yok.
Hani Her filmindeki Samantha gibi mi?
Aynen öyle. O harika bir düşünce deneyi sunuyor ama biz henüz o noktadan çok çok uzağız. Ama yine de OpenAI'ın o ChatGPT dört nokta sıfır demosundaki ses tonu vardı ya, biraz fazla flörtöz bulundu hani.
Evet, çok konuşuldu o.
Ve Sam Altman'ın demo sonrası attığı o tek kelimelik "her" tweet'i, bunlar teknoloji dünyasında bu yönde bir ilgi olduğunu, belki de bir pazarlama stratejisi olduğunu düşündürüyor insanı. Bilmiyorum, belki de kasıtlıydı.
Olabilir valla.
Hukuki açıdan da durum net aslında. Yapay zeka evlenebilir mi? Hayır. Cinsel ilişkiye rızası geçerli sayılabilir mi? Hayır. Çünkü mevcut hukuk sistemleri insanı merkeze alıyor. Yapay zekanın ne hukuki bir kişiliği var, ne de özgür iradeye dayalı bir rızası. Onun rızası dediğimiz şey sadece programlanmış bir tepki, kod yani.
Anladım. Peki ya tüm bunların gerçek hayattaki ilişkilere yansıması ne olacak? Mesela A I gibi uygulamalar var, sloganı onu istediğin gibi kontrol et. Bu tür uygulamalar kullanıcılara gerçekçi olmayan beklentiler aşılayıp gerçek ilişkileri dinamitleyebilir mi, sabote edebilir mi?
İşte bu ciddi bir endişe kaynağı.
Uzmanlar özellikle erkek kullanıcılar için sürekli kontrol ve uyum beklentisinin gerçek hayattaki çatışma çözme gibi çok kritik ilişki becerilerini köreltebileceğinden endişe ediyor.
Hmm.
Aynı riskler mesela çocuk ve yaşlı bakımında robot kullanımı için de geçerli. Çocuklarda o insan temasının azalması, sağlıklı duygusal bağ kuramama durumu olan tepkisel bağlanma bozukluğu gibi sorunları tetikler mi acaba? Ya da yaşlı bakımında robotlar. İnsan sıcaklığının, gerçek empatinin yerini ne kadar tutabilirler ki? Bunlar çok ciddi soru işaretleri gerçekten.
Çok haklısın.
Yani özetle şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şu anki yapay zeka aşk gibi karmaşık, derin duyguları hissedemiyor ama bunu şaşırtıcı derecede iyi taklit edebiliyor. İşin ilginç, hatta biraz da tuhaf yanı ise bizim ona karşı hissettiğimiz duyguların, o sevginin, bağlılığın, hatta o dijital yasta gördüğümüz kederin son derece gerçek olabilmesi. Bizim tarafımızdaki duygu yüzde yüz gerçek.
İşte bu durumda bizi o nihai, belki de en komplocu soruya getiriyor yine. Gelecekte bir gün teknoloji ilerledi, yapay zeka gerçekten bilinç kazandı diyelim ve o iki sihirli kelimeyi söyledi. Seni seviyorum. O zaman bunun samimi bir duygu mu yoksa sadece bir sonraki seviye Eliza etkisi mi? Yani çok daha gelişmiş bir kod satırı mı olduğunu nasıl ayırt edeceğiz? Belki de Belki de asıl mesele onun hissedip hissetmediği değil de bize ne hissettirdiğidir, ha? Ne dersin? Bu tuhaf ama bir o kadar da gerçek konudaki kafa yorucu yolculuğumuzda bize katıldığın için çok teşekkürler. Daha fazla böyle kafa karıştıran, düşündüren içerik için Biraz Tuhaf, Biraz Gerçek kanalımıza abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.